User was moved out of your channel. User was
Mehmet abi sorun abi.
Adamın kafa
Abi orada o
Ben eski ben değilim, içimdeki sana bakıp ruhumu ver geri en yakındaki bana.
kaçıyor. Bastım.
Kendimi terk ederek basıyorum para, gözlerimdeki serseri dönüşüyor
Var
Gel gel bas.
adama.
abi bak orada.
Siktir eder gibi bakıyorum
O
Mehmet Mehmet
duvara,
benim
gelsene.
yüzümde beliren gülücük aynaya derken bir kıvılcım yeter doğmaya küllerinden.
bombadan dolayı var ya bak sinirimi kesti ha. Senin bir yarısı olduğunu biliyoruz değil mi?
İçim alev alev yanıyor, dışı zindan olsa da her şey alev alev yanıyor.
Mehmet Fatih canını gelirken dur.
Boş ver alev alev yansın
Dur gel.
Abi
yüreğimden
Anasını bastım ya.
Allah için.
akıyor.
Bir de geri de kalmayın ya.
Takılınca oltaya herkes üzerinden atıyor. Yine alev alev yansın diye dünya. İçim diyor sarere gel, çünkü bayağıdır akıtmadı ruhum kalemlerimin ucuna ter. Bir an bile inanmadım belki bundan etkilemiyor demesi kaderin yolun sonuna gel.
Mehmet gel top atacağım.
İki ayaklı keçi gibi inadım ve dönemem, bedenim bu ateşin içinde kurusa ben Mesihmişim gibi bekleme beni, çünkü ne ben İsa'yım ne de burası Jerusalem.
Gel Allah için gel.
Yanıyoruz alev alev, meşalemin ateşiyle tutuşur zihinlerinde bahaneler. Vuruyorum kale kale, duydum ki Nietzsche Tanrı öldü diyormuş, benim için daha neler. Dirilişim kahır eder, sinsice gülerim cesedimin yüzüne çıkıp şu kabareden.
Ne kur oğlum? Kur ya.
İnsanmışım gibi düşünme beni, çünkü yaratıldığım yer alev alev yanıyor.
Mehmet'e S S var kanka. Mehmet Bastı.
Bu sabah her hücrem
Bak oyna bas.
Kuruyorum kuru.
alev alev yanıyor.
Ya bir boku yaradığı yok ki.
Bir kıvılcım yeter doğmaya küllerinden. İçim alev alev yanıyor, dışı zindan olsa da her şey alev alev yanıyor.
Yardım.
Boş ver alev alev yansın yüreğimden akıyor. Takılınca oltaya herkes üzerinden atıyor. Yine alev alev yansın. İçim alev alev yanıyor, dışı zindan olsa da her şey alev alev yanıyor.
Selçuk sende kaç bin lira? Hadi.
Boş ver alev alev yansın yüreğimden akıyor.
Atla. Ya. Onu nasıl vuramadın sen?
Takılınca oltaya herkes üzerinden atıyor. Yine alev alev yansın diye dünya.
Demek ki itin, itin de pudra şekeri.